Değerli öğretim üyeleri, değerli öğretim elemanları, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi akademik personeli ve sevgili öğrenciler. Pandemi sonrası dünya üzerine bildiğiniz gibi çeşitli toplantılar, bilimsel etkinlikler ve konferanslarda çok sayıda bilim adamını konuk ettik. Yaklaşık onu geçti. Bugün biraz bizim iktisadi dersler dışında farklı bir eksenden ama dünyanın temeli olan bir eksenden bakacağız. Bir ilahiyatçı ya da İslami İlimler Fakültesi mensubu Profesör Doktor Özcan Güngör Beyefendi'yi konuk edeceğiz. Kendisi Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Felsefe ve Din Bilimleri Bölümü öğretim üyesi. Ee, Sayın Hoca'nın e, pandemi sonrası için insanların o manevi alanında hem Batı'da hem Türkiye'de hem, hem dünyada hem Türkiye'de nasıl bir dünya tasavvuru var? Neyi gözlüyor? Onu e, bizimle paylaşmasını istiyoruz. Buyurun hocam.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilerimize, takip edenlere de saygılar sunuyorum. Ülkemizin, dünyanın geçtiği hem şu zor, zor, zor zamanlarda hem de karşılaştığımız başkaca ekonomik veya benzeri sıkıntılarda bu meseleleri halletmeyi Rabbimden diliyorum, dua ediyorum. Şimdi biz tabii bu olay başlar başlamaz ben gündelik dünyadaki hem araştırma merkezlerini hem bu büyük dini merkez kurumları ve kişileri takip ediyorum. Nasıl tepki verecekler diye. Bir de tabii meselenin teorik boyutuna bakıyoruz. Çünkü biz tarihte büyük e, dine dönüşler ve dinden dönüşleri bu tür kriz zamanlarında ortaya çıktıklarını görüyoruz. Özellikle aydınlanma dediğimiz e, din ve bilim arasındaki mesafenin e, iyice açıldığı Batı tecrübesinde, Hristiyan tecrübesinde. Bu tam da e, Hristiyan Katolik Kilisesi'nin e, veba salgını karşısında aldığı tavırla ilgilidir. Onlar e, bu veba salgınını bir tanrının e, cezalandırması şeklinde yorumlamışlar. Ve hatta buna ilişkin e, yapılan kimi e, bilimsel çalışmaların da Tanrı'nın iradesine karşı çıkmak olarak e, sunmuşlardı. E, Salgın sonrası, salgın sonrası Hristiyanlık hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde zemin kaybetti ve tabiri caizse Batı toplumları için e, sekülerleşme e, adeta orada ilk fizik kanundaki hareketini kazanmış oldu, ivmesini. Bu bir, e, bu anlamda dinden dönüşün zeminini oluşturdu. Fakat e, kriz dönemleri dediğimiz bin dokuz yüz ikinci dönem, İkinci Dünya Savaşı sonrası takip eden dönemde e, dünyada yeniden bir dine dönüş başladı. Özellikle dini gruplar, e, kişisel dindarlıklar, kişisel dualar ve benzeri şekillerde de bir dindarlık artışı gözlendi. Bunun da temel sebebi insanların içine düştüğü anlamsızlık ve geleceğe dair belirsizlikleri giderecek ellerinde reçetelerin olmaması veya modern e, kapital sistemin, modernizmin onlara sunduğu reçetelerin onların hayatları için bir kimlik, bir dayanışma noktası, bir sabite sağlayamamasından kaynaklanan bir dine dönüş başladı. Tabii bu dine döndüklerinde insanlar eskiden terk ettikleri evi bulamadılar. Yani zaten çağ değişmişti, din de içeriği itibariyle değişmişti, kurumlar da değişmişti. Dolayısıyla bir de öyle dinden e, dine dönüş yaşandı. Biz şunu biliyoruz sosyolojik olarak. Kriz dönemleri, her ne tür kriz olursa olsun, ekonomik kriz, siyasi kriz, sosyal kriz veya başka krizler, dine dönüşü artırıyor. Şu anda elimizde çok yapılmış net istatistiki raporlar var. Mesela Gallup'un yaptığı araştırma var elimizde. Pew Research Center'ın yaptığı araştırma var elimizde. Time dergisinin yaptığı araştırma var elimizde ve bizim de Türkiye'de yaklaşık üç bine yakın insanla yaptığımız bir anket sonucu elde ettiğimiz veriler var. Verileri bize şunu gösteriyor. Şu, bu kriz döneminde insanlar hem Gallup'un araştırmasında daha önceye göre Gallup demiş ki nasıl bir dindarlık anlayışınız var? yüzde altmışa yakın insan dindarlığımız bir öncekine göre, daha önceki kriz öncesine göre arttı. Yine benzer bir oran yüzde elli küsüre göre daha önceye göre daha sık dua ediyorum demişler. Pew Research Center'ınki de benzer bir şekilde söylüyor. En çok özledikleriniz şeyler nedir? Yani yapmayı düşündüğünüz şey nedir deyince büyük bir kesimi, yüzde ellinin üzerindeki bir kesim kiliseyi özledik ve kiliseye pazar ayinine gideceğiz diyor ki bunlar Amerika'da yapılmış çalışmalar. Time dergisi de benzer bir şekilde kiliseye katılımın pandemi sonrası artacağını söylüyor. Bizim yaptığımız araştırmada da Türkiye örneklemi üzerinden yaptığımız araştırmada da insanların bu kriz dönemi dua etme sıklığı, Kur'an okuma sıklığı ve beş vakit namazı daha düzenli kılma sıklığının arttığını ifade ediyorlar insanlar. Tabii bu kriz döneminde baktığımızda demek ki beklenen şey oluyor. Fakat aynı şekilde bir de madalyonun diğer tarafına baktığımızda Güney Kore'de bir Katolik Hristiyanların, İran'da bir mollanın, Suudi Arabistan'da yine bir din adamının, Amerika'da yine bir din adamının ve hatta İtalya'da e, Papa yasaklamasına rağmen e, inananların bu krizi basite alır, e, bunun bir kader e, şeklinde yorumlanması şeklinde veya e, dinin buna mani olacağını söylemesi şeklinde bir tezahür de ortaya çıktı. Hatta ülkemizde de hayatını kaybeden bir e, din adamının e, böyle bir ihmalden dolayı vefat ettiği de söylendi. Dolayısıyla dinlerin e, bu metafizik alana ilişkin sunduğu öğreti bazen aşırı bir e, güven, aşırı bir ihmal ve dinin o e, aslında tedbire dayalı tevekkül anlayışını atlayan bir tavrı görünüyor. Bunun örneklerinde yaşandığı ve e, birçok yerde de maalesef acı sonuçlar elde edildi. Türkiye'de ilginç bir şekilde e, din dinin bu anlamdaki tedbir ve tevekkül bağlamındaki yaklaşımının güzel örnekleri de sergilendi. Bunu da ifade etmek lazım. Ahmet Bey, biz Türkler Hanefi ve Maturidi akıldan geliriz. Yani Hanefi mezhebi amelde, uygulamada, Maturidi de inançta, teoride. Maturidiliğin ve Hanefiliğin en önemli unsurlarından bir tanesi, en önemli unsuru bence dini eylemlerde aklı önceleyen ve akılla akılla bilimi çatıştırmayan bir önceliğe sahip olmasıdır. Bizim yaptığımız araştırmada mesela biz dedik ki böyle bir pandemi döneminde dini özgürlüklerimizin kısıtlanmasını normal karşılıyorum diye bir tutum sorumuz vardı. yüzde doksana yakını evet diye cevap verdi. Yani dini özgürlükler kısıtlanabilir. Yani ibadet etme, camiye gitme veya benzeri özgür, özgürlüklerimiz kısıtlanabilir dediler. Yine buna benzer bir başka soruda pandemi döneminde cuma namazlarına gitmememiz, teravih namazına gitmememiz bizim için bir sakınca doğur, doğurmaz, günah doğurmaz şıkkına cevap yine yüzde doksanlar civarında evetti. Burada şunu görüyoruz. Bizim Türkiye Müslümanlığı örneğinde bu meseleye yaklaşırken daha makul, daha akılcı ve dinin bu manadaki ibadetlerinin e, ki dinin özünde vardır, kısıtlanabileceğine dair bir kabul yüksek derecede Türkiye örnekleminde görülüyor. Şimdi buradan hareketle şunu görüyoruz biz. O zaman karşımızdaki kitle bizim kendi, hem kendi insanımız hem dünyadaki insanlar açısından baktığımızda bir kriz ve kriz sonrası fırsatlar ve tehditler var. Yani kurumsal olarak dinleri bekleyen fırsat ve tehdit var. Kurumsal olarak ve bireysel olarak bizim dindarlığımızı, kişisel dindarlığımızı bekleyen fırsat ve tehditler var.
Burada kurumsal olarak e, kiliselerin, e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın veya İran'daki mollaların e, verdiği tepkilere bakıyoruz. Yahudi, e, onu da unutmayalım. Yahudilerde de benzer bir tavır çıktı. E, orada da hatırlarsınız İsrail polisi sert müdahale etti.
Evet.
Özellikle Süleyman Mabedi'ne girmek isteyen o e, katı e, Hasidik Yahudiler denilen Yahudiler, onlar da yani zihniyet aslında çok o konuda değişmiyor. Yani radikal bir takım tutum sahibi insanlar hangi dinden olursa olsun dini kendilerinin yegane tek necat kaynağı, tek kurtuluş ve biricik kimliği olarak gördüklerinden e, bu tür e, diğer uyarılara çok dikkat almıyorlar. Dolayısıyla bu baktığımızda Katolik Kilisesi hemen e, ilk andan itibaren toplu ibadetleri yasakladılar. Hatta çok meşhur onların yılda bir defa yapılan bir e, ayinlerini Papa bizzat yasakladı ki en son bin altı yüz yıllarda yasaklanan bir e, ibadetti o. Doğrusu e, Katolik Kilisesi bu konuda e, gerekli tedbirleri hızlıca aldı ve uyaran, uyardı da. Ve ardından da e, değişik online seminerleri başlattılar. Yani papazların e, rehberliğinde e, kiliseye katılamayanların evlilik törenlerini yapmaya, ki Katolikler kilise dışında nikahı kabul etmezler. Yani e, kilisede kıyılması gerekir nikah. Protestanlar öyle değildir. E, dolayısıyla burada Katolik Kilisesi e, son derece rasyonel bir şekilde e, inananlarını bu virüs sonunda korumayı planladılar. Bu virüs sonrasında onların e, işini kolaylaştırıcı bir etken e, olarak dikkat çekiyor. Çünkü e, akılcı ve rasyonel bir çözüme yöneldiklerinde e, daha önce yapmadıkları, o e, veba salgın döneminde yapmadıkları bir iş yaptıkları için bunlar için bir tehdit çok görülmüyor. En azından açıklamalar sürekli daha çok doktorların tavsiyeleri doğrultusunda. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığımız da hatırlarsınız önce bir yalpaladı. Cuma namazları ile ilgili ilk başta cuma namazlarına izin verdiler. Arkasından yasakladılar. Ve orucun teravih namazlarını da yasakladılar. Hatta şimdi belki bayram namazı da kılınamayacak, öyle görünüyor. O ilk baştaki yalpalama Diyanet İşleri Başkanlığı'nda belki birazcık siyasetle de ilişkili bilemediğimiz, sonrasında daha akılcı bir çözüme yol bıraktılar. Hatta Diyanet T V'de geçen Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan bir hoca güzel bir konuşma yaptı ve diyor ki pandemi döneminde diyor evde bekleme yapmak diyor, cephede diyor şey sınır hattını korumak kadar sevap bir iştir diyor. Bu önemli bir çıkış noktası. Dinin o meşrulaştırıcı yönüyle bu evde kalmanın ve bir başka hatta ilginç bir şey kullandı mesela. Dedi ki e, bir başkasına e, bunu bulandırmak, bak bulaştırmak veya bu riski göze almak İslam'da en büyük günah kabul edilen kul hakkının ihlalidir dedi. Bu önemli bir nokta. Kul hakkıyla, çünkü insanların zihinlerinde kul hakkıyla pandemide tedbirlere riayet etmemenin ilişkilendirilmesi önemli bir noktaydı. Sonra Diyanet toparladı bu işi. Hatta arkasından da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ve diğer İslam tarihindeki tecrübelerin sonucu salgın döneminde ne yapılabilire dair bir yayın, e, kitapçıkta yayınladılar. E, bu demek ki e, ortak akıl harekete geçtiğinde e, bu manada şimdi de e, yine Diyanet e, bu vefa dost, vefa gruplarında, devletimizin yaptığı gruplarda hocaları aktif hale getiriyorlar. E, bilhassa hocaların mahalledeki e, fakir, yaşlı e, veya di, diğer insanlara ulaşmalarını ısrarla teşvik ediyorlar. Güzel örnekleri çıktı. İstanbul'da bir hoca camiyi markete çevirmiş ihtiyaç sahiplerine. Başka bir yerde hoca evleri tek tek gezerek e, işte şeylerini dağıtmış onların ihtiyaçlarını falan.
Hocam ben araya girdim.
Evet.
İlginçtir. Uzun yıllar şunu gözlemledim ben hayatımda. Cami hemen girilip çıkılan bir mekan oluyor. Cami sosyal bir alan olamamış herhalde elli altmış yıldır.
Evet.
Belki bunu sağlayabiliyoruz bu şekilde. Diye.
Güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi şöyle, bu bir işte fırsat o. Eğer bu dönemde e, din görevlileri e, üzerlerine düşen o yakın ilişki ve alakayı ve insanların bu e, bilhassa anlamsızlık veya belirsizliğe dair duruşlarında sabite olabilecek doğru iş, doğru söz, doğru amellerle ve samimi bir şekilde insanlara ellerini uzatabilirseler, e, gerek sosyal medyadaki paylaşımlarıyla, gerek bizzat yüz yüze iletişimleriyle, gerekse maddi ihtiyacı olan insanlara gerçekten sahip çıkmalarıyla e, bunu yapabilirseler, e, ondan sonrası için bu bir fırsat olacak.
Evet.
Çünkü e, biz Türkiye'deki e, cami cemaati profili biliyoruz. Büyük oranda emekli insanların e, katıldığı bir ortam. Bir de o şeyle de alakalı, yani camideki görevlilerin o yeni nesle, orta nes orta kuşak veya alt kuşaktaki gençlere uygun formatta din hizmetleri üretememeleriyle de alakalı bir iş.
Tabii.
Çünkü dediğiniz gibi adam geliyor, sadece namazını kılıyor ve çıkıp gidiyor. Başka onu orada tutacak hem duygusal manada hem psikolojik manada hem de ilmi anlamda bir ortam oluşturulamadığında bunlar uzun süre ve kalıcı olamıyor. Dolayısıyla bu noktada baktığımızda evet, ülkemizde kurumlar noktasına baktığımızda Diyanet toparladı. İran'da da mollaların benzer bir tavırla ilk önce kabul etmediler kapı şeyleri kapatmayı, ziyaretgahları kapatmayı, arkasından kabul ettiler. Ama orada biraz daha fazla sanki can kaybı oldu bize göre. Böyle bir durum var. Kurumlar açısından baktığımızda imtihanı aslında büyük oranda tedbirli davrandıklarını kurumları görüyoruz. Buna buna karşı bazı dini aktörlerin, toplumda sözü dinlenen dini aktörlerin bu virüsü hafife alıcı ifadelerin de bilhassa gençler nezdinde, bilhassa gençler nezdinde e, bu deistik algıları güçlendireceğini e, varsayıyoruz. Çünkü gençler için e, zaten e, bu manada bir yüce yaratıcının dışında işlere karışan, işleri e, değişik e, araçlarla domine eden bir e, tanrı anlayışı zayıflıyordu. Şimdi bu tür saçma sapan e, bir takım uygulama yapan insanlar karşısında gençlerin ha tamam işte zaten din dediğiniz şey hayata çözüm falan getirecek bir şey değil, aksine daha da karmaşıklaştıracak, daha da kötü sonuçlar doğuracak bir şey gibi deyip e, bunun e, neticesi olarak e, o deistik algılarının güçlenebileceği bir durum da söz konusu. Veya tam tersi, adam mesela sürekli aman dua edin, şu dua edin, bu dua edin, kurtulursunuz bu işten falan diyen adamlar var. İsim vermek istemiyorum. Dua, şu dua yaparsanız bu işten kurtulursunuz diyen hem Türkiye'de hem Katolik Kilisesi'nde hem de Yahudilerde adamlar var.
Evet, doğru.
Dua, şu dua yaparsanız kurtulursunuz. Peki yaptık duayı ve kurtulamadık. Ne olacak? Öyle bir şey yok. Duayla, yani dua için neticesidir. Yani sonucunda çıkabilir. Evet, ilahi anlamda e, öyle. Dolayısıyla eğer bu netice elde edilemezse yine gençlerin bir kısmında ha bak dua dua dediniz. Herkes duaya çağırdınız. E, hasbelkader o duaya, duaya çağıranlardan biri de ölürse ki Amerika'da oldu o. E, hiçe sayan bir papaz e, topladı milleti, Tanrı'nın her şeyi elinde falan öldü adam. O durumda o zaman demek ki dua bir işe yaramıyor. Dua etmeye de gerek yok. Sığınmaya gerek yok. Yani işinizi yapın gibi o e, deistik algıyı e, güçlendirici bir tavırla karşılaşmamız da mümkün.
Evet.
Fakat burada e, evet e, sor, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hocam bir araya girsem bir, bir sualle ben bir şey yapmak istiyorum. Bu, bu büyük ihtimalle okumuşsunuzdur. Bir çıktı hatta İncil'den sonra en çok okunan kitap diye Dan Brown'un bir serisi çıktı. Melekler Şeytanlarla başlayıp. Bunun antitezleri de çıktı. Fakat orada şunu gördüm ben bu kitaplarda. Dini bir mekanik, ezoterik ve e, bilimle yan yana getirerek yeni bir versiyon, bir kokteyl şeklinde tekrar sunuyordu insanlara. İşte her şeyin altında bir şey var. İşte altında şöyle bir şey var. Siz o mesajı anlamıyorsunuz. İşte aslında dünyevi, fiziki bir güçler var. Bilmiyorum, o, o, okumuşsunuzdur muhakkak. Yani Dan Brown vari bir din versiyonu çıkmaya başladı dünyada. Anlatabiliyor muyum? Yani Hristiyanlık, Müslümanlığın çeşitli şeyleri geliyor. Gizli sembollerle bize ulaşıyor. İşte bunu anlıyoruz. İşte dünyanın başka bir düzeni var falan. Bu şimdiki bizim aldığımız işte Müslümanlığın ta işte e, Muhammed döneminden beri, Hristiyanlığın İsa'dan beri gelen şeyini çok farklı bir yöne akıtıyor.
Hem şey işine de geliyor. Hani bu Scientology gibi şeyler işine de geliyor insanların. Daha kolay anlaşılıyor. E, filmlerle destekleniyor falan. Bu konu nasıl gidilir? <clears throat> Çünkü sizi dinlerken aklıma şey geldi. Yıllar önce e, ortaokuldaki okuduğum bir kitap. İnançtan Bilime Sır, Doçent Doktor Sırrı Akıncı. O zamanın bir sosyalist aydını e, Ankara Üniversitesi'nde. Ama ikisini karşılaştırıyor. Yani inançla bilimi. Aslında çatışmaması gerekiyor. Diyorsunuz ya siz Maturidi felsefesine haiz olan biri zaten bu, bunu yapmaz. Yani akla dayandırdığı için. Hocam bu şey nereye gider? Yani Da Vinci Code mesela. Bir okuyorsun, Allah Allah diyorsun. Sanki bir İncil'i farklı yorumluyor gibi. Ne dersiniz bu konuda? Ben onunla bitirmek istiyorum müsaadenizle.
Estağfurullah. Şimdi e, Ahmet Bey, insan e, sadece maddeden ibaret bir varlık değil. Ruhu, ruhu da var. Dolayısıyla e, her ne olursa olsun, bilim ne kadar gelişirse gelişsin, metafiziğe olan ilgisi asla kaybolmuyor. Yani insanın kendisini aşan bir yönün mutlaka olduğu ve o aleme girdiğinde de ona yön verecek, onun elinden tutacak bir rehbere ihtiyaç hissediyor insan. İşte tam burada o ezoterik dediğiniz e, anlayış veya karizmatik dini liderler veya dinin o batini yorumu dediğimiz insanların önü açılıyor. E, ama şunu söylemek lazım. İslam için e, İslam için e, esas olan zahirdir. Esas olan görünürdeki yaptıklarımız, görünürde anladıklarımızdır ve Kur'an bu manada kimi batini yorumlar varsa da Kur'an'da, yani anlamakta, aklen anlamakta ve açıklamakta zorlanabileceğimiz şeyler Kur'an'da vardır. Doğrudur. Ama İslam dininin formatlanmış şekli zahire göredir. Fakat insanlığın geldiği noktada özellikle bu söylediğiniz manada e, belirsizliği gidermek için, insanın hayattaki e, anlam arayışına karşılık verebilmek için bu ezoterik, anlaşılmayan bir dil insanlara daha eğlenceli geliyor ve taraftar buluyor. Bilhassa Batı'da bizim e, yoksunluk kuramı dediğimiz, yani yoksulluk değil, yoksunluk, e, maddi imkanları da olsa da bir takım manevi hazzı tatmamış, ruhi yönünü hiç geliştirememiş insanlar için bu tür ezoterik, bu tür metafizik ve anlamakta, açıklamakta zor gelinen şeylere karşı bir açıklama iddiası olan yapılara, kişilere karşı bir ilgi var. Hatta böyle bir dini grupta var. Scientology diye bir dini grupta var. Şimdi e, ülkemizde de bir kısım e, tarikatların, hatta daha açıkça bir kısım dini, radikal dini grupların, e, terörize kadar gidebilecek bir, bir kısım radikal dini grupların bu ezoterik hikayeleri kullandığını görüyoruz. E, bu şeyin başında, pandeminin başında bir ses kaydı sıklıkla dolanıyordu. Hazreti Peygamber'e atfedilen bir hadisten bahsediliyor. İşte Cuma günü olacakmış, Cuma olduğunda Cuma kılınamazsa şu olacakmış, orucun ilk gününde böyle olacakmış, arkasından kıyamet kopacakmış, Yecüc Mecüc gelecekmiş, Deccal gelecekmiş falan filan.
Şimdi bir baktım ben o hadisi bir arkadaşım göndermişti ya böyle bir hadis var. Hadisin ravilerinden iki tanesi en meşhur uydurukçu adamlar ve her yerde de yazıyor bunlar uydurukçu, hiç öyle bir şey yok. Kalmış ki Kütüb-i Tis'ada da yok böyle bir söz yani ama bir baktım binlerce insan bunu paylaştı. Niye? Pandemide bir belirsizlik var ve biri buna bir açıklama iddiasında ve bu açıklarken de bir Mehdi gelecek, Mesih gelecek, işte ölecek, kalacak, şu olacak, bu olacak. Mehdi, Mesih falan gelecek, gidecek yok. Ama insanlar buna merak salıyor. Bunu kendileri için bir çözüm aracı olarak görüyor. Ve tabii ki, ve tabii ki birileri bunu derhal e, bir e, tüketim nesnesi haline dönüştürüyor. Derhal. Yani ya adam e, işte dini grup falan kurmuşsa oraya mürit topluyor veya kitap mitap yapmışsa oraya onu satıyor, kar yapıyor, film yapmışsa müşteri topluyor kendisine. Yani bu insanın e, metafiziğe olan merakı e, ve bilhassa teknolojik gelişmeyle beraber daha mekanikleşen ilişki tarzlarına karşı, yani insanların e, bu, bu anlamda mesafelerinin açıldığı, fiziki, sosyal mesafelerinin, sosyal mesafe zaten açıktı modernleşen toplumda. Hani sosyal mesafeye dikkat edelim diyorlar ya, o fiziki mesafe. Zaten sosyal mesafe açıkla, açılmaya başlamıştı. Kimse kimsenin halini sormaz, hatırını sormaz, yardım etmez, şeffaf değildi, bilmem ne bilmem ne. Dolayısıyla bu tür durumlarda birey yalnızlaştıkça daha e, mikro bir hale geliyor. Mikro hale gelen varlık kendisine yardımcı başka nesneler arıyor. Yardımcı nesne yakında birileri insanlar olmadığı için metafizik aleme yönelme, metafizik sembollere yönelme ve o alandan kendisine bir kimlik inşa etmek istiyor. O halbuki e, İslam dini açısından söyleyecek olursak Katoliklikte bu manada bu batıniliği, zahitliği ve e, sembolik bir dili e, özendiren bir din anlayışı vardır. Ama İslam için söylenildiğinde bilhassa Hanefilik, Maturidilik için söylenildiğinde asla asıl olanın bu olmadığı, asıl olanın zahirdeki bizim gördüğümüz ve sorumlu olduğumuz şeyler olduğunu bildirmemiz lazım. Ama insanın bu ihtiyacı bitmeyecektir ve bitmediği müddetçe de radikal dini gruplar başta olmak üzere bütün dini gruplar, tarikatlar hem batıda hem doğuda her taraftaki bu ortamdan insan avlayacaklar. Çünkü insan yalnız, ölüm korkusu karşısında zor durumda, ekonomik e, tatminini sağlamışsa da manevinin tatminini sağlamak mevcut şartlar ve iş koşulları içerisinde çok mümkün gözükmüyor. İşte tam bu esnada biri çıkıyor, senin mutlu olacağın, yap daha önce hiç tatmadığın duygulara tattıracağını iddia ediyor ve bunu da metafizik bir sosa bulayıp insanların önüne hazır hale getiriyor. Ve bunun da alıcısı var. Ee, yani elimizde bir takım raporlar var. Şu anda bu radikal terör örgütlerinin bu pandemi dönemini inanılmaz iyi kullandığına dair raporlar var elimizde ve insan kazanıyorlar. Tek sebep yine o belirsizlik ve güya adaletsizliğin e, ve toplumsal anlamdaki eşitsizliğin bu pandemi döneminde daha ortaya çıktığı, netleştiği, o zaman bunu ortadan kaldıralım. Ne yapacağız? İşte terör örgütleri bu toplumsal güya işte adaletsizliği ortadan kaldırmak için insan kazanmaya devam ediyorlar. Yani o e, Pandemiyi nasıl yorumladığımıza bağlı olarak e, bir zihniyet aracı olarak o doğrudan metafizik e, anlamda çözüm arama veya kavramlara insanları yönelttiğini görüyoruz. E, yapılan çalışmalarda da bu görülüyor. Yani pandemiyi nasıl yorumluyorsunuz diye baktığınızda ceza diye yorumlayanlar var. Ya bu Allah'ın bir cezası diyorlar. Allah cezalandırdı. Ondan sonra bu imtihan diye yorumlayanlar var. Bir kısmı kader diyor. Bir kısmı yani hiç alakası yok işte bir yerden yayılmış falan diye yorumlayanlar var. Bilhassa cezadır, bu Tanrı'nın bir cezasıdır diye yorumlayanların bu manada e, radikal dini gruplara eğiliminin olabileceği ve e, daha fazla e, metafizik e, argümanlara, Yahudilerde de var bu işin Mehdi Mesih bekleyenler, e, Hristiyanlıkta da var, İslam dünyasında bu tür insanlar var ve olmaya devam edecek, öyle görünüyor.
Ee, Sayın Güngör, teşekkür ederim. Ee, açıkçası çok lezzetli bir sohbet oldu. Daha doğrusu konferans oldu ama siz e, ciddi yeni araştırmaları da paylaştınız bizimle. Yani e, bu bizim o mana alemimizle ilgili. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben